Selamlar. Bugün pompalı ruleti oynuyoruz. Rus ruleti gibi ama daha eğlencelisi. Zaten görünce anlarsınız. üç dolu üç boss, okey. Pompalıya rastgele mermiler yerleştiriliyor. üç tanesi dolu mesela ve herkesin bir canı var. Umarım beni vurmaz ilk seferden. Aa, boss çıktı. iki boss, iki dolu kaldı. Bu alet pas birini engelliyor. Ben sağımdakini engelleyeceğim. Sonra önümdekini engelleyeceğim. Tamam. Bu telefon da gelecekten haber veriyor. Dördüncü fişek gerçekmiş. Okey. Ama bu bilgi bir işimize yaramaz. Niklox, bizimle değilsin. <laughs> Tamam, Niklos öldü. Bu adamı engelledim. Bunu da engelledim. Sıra tekrar bana geldi. Şu an iki dolu iki boss. Hmm. Büyük ihtimalle boss'tur. Kendime sıkabilirim ama sıkmayacağım. Kendime sıkarsam bir sonraki tur tekrar ben kullanabileceğim. Ama ona hiç gerek yok. Risk almayacağım. Varil'i vuracağım. Aa, boss'muş. Bir boss, iki dolu kaldı. Evet, hırsızlık yapacak. Evet, büyüteç aldı. Merminin dolu mu boss olduğunu gösteriyor. Eyvah. Öldük. Evet, bu arkadaşları izleyelim bakalım ne yapacak. O da öldü. Bu roundu bu Rus arkadaşımız kazandı.
Ee, para dolu çantayı götürdü. Sıra ikinci turda. Bu sefer iki canımız var. Eşyalarımız gidiyor. Yeni eşyalar gelecek. Sigara canımızı dolduruyor. Bu kumanda yön değiştiriyor. Sıranın yönünü değiştiriyor. Bu merminin doluysa boş yapıyor. Boşsa da dolu yapıyor. Bu da bir tane mermi çıkartmamızı sağlıyor, o kadar. Mermiyi görmemizi sağlıyor. Büyüteç. İki dolu, iki boş. Okey. Evet. Telefon kullanıyor. Bakalım ne olacak. Hırsızlık yapacak. Büyük ihtimalle benim büyüteci çalacak. Yok. Yön değiştirmeyi çaldı. Okey. Bana değil, bana değil. Bana değil. Neyse, sigaramız vardı. Canımızı toparlarız. Evet, benim büyüteci çalacak büyük ihtimalle. Ya ben size ne yaptım? Herkes bana oynuyor. İyi ki bir video çekiyorum ya. Herkes bana oynuyor. Evet, kendine sıktı. Bir daha pompalıyı kullanabilecek bu yüzden. Yine büyüteç aldı. Yine kendine sıkıyor. Boss. Buraları hızlandırıyorumdur büyük ihtimalle sizin de canınız. Evet. Yine Rus arkadaşımız kazandı. Tamam, biz de canlandık. Bu son round. Bakalım ne olacak. Yine eşyalarımız gitti. Yeni eşyalarımızı alalım. Büyüteç. Bir büyüteç daha. Kumanda bir işimize yaramaz. Cep telefonu, o da bir işimize yaramaz. Ama iki büyüteç iyi olmuş. Tamam, bir boş bir dolu.
Hmm. Ben risk almayacağım. Rus arkadaşı vuracağım. Tilt oldum ona. Tamam. Vital'de sıra. Kendine sıkacaktır büyük ihtimalle. Çünkü boss. Bira, cep telefonu, sigara, cep telefonu. Bu kadar telefon hiçbir işimize yaramaz. dört, üç dolu, üç, dört boş. Herkese de büyüteç gelmiş. üçe üç kaldı. Büyük ihtimalle büyüteç kullanacak, evet. Nasıl biliyorum ama. Beni mi engelleyecek? Evet. Analarına sövdüm herhalde, haberim yok. Niye bana oynuyorlar? Canımı da göremiyorum. Tamam, Rus arkadaş gitti. Keşke mermileri saymayı unutmasaydım. Galiba iki boss bir dolu kaldı. Tamam, telefonları kullanalım. Tamam. Telefona bakarsak bunu da harcayalım da yer kaplamasın. Hiçbir cacığa yaramadı ama neyse. Tamam, bir sonraki fişek boss. Sigara içelim, canımızı dolduralım. Kendimize sıkalım. Boss zaten. Mermileri saymadım ama risk almayacağım. Vital'i öldüreceğim. Geber. Tamam, öndeyim ben. Ya önde değilim artık, eşitiz. <laughs> Boss.
Bir bakayım tekrar. Boşmuş. Kendimize sıkalım. Tam büyüteç kullanmasam da olurmuş da bu telefon ne? Çöp çıkıyor çöp. Başka hiçbir şey değil. Tam büyüteci. dört dolu iki boş. dörde iki yani. Şunu kullanalım da yer kaplamasın. Telefonuna bakalım. Altıncı fişek gerçek fişek. Bir telefon daha. Üçüncü fişek gerçek fişek. Okey. Engelleyeceğim tek kişi var. O da Water. Vital. Nasıl okunuyorsa artık. Bir bakalım. O dolu güzel. Tamam. Üçüncü fişe ulaşmak için bir tane bira içiyorum. Boşmuş tamam. Üçüncü fişek doluydu. Vital yine öldürdüm. Tamam. Bu round bizde ya. Ben kazandım. Tamam. Vital'ın iki tane hırsızlık eşyası var. Bende çalacağı bir şey yok neyse ki. Bir telefonla değiştirici var. Değiştiriciyi çalacaktır büyük ihtimalle. Ha. Ben bu taraftaki adamı unutmuşum. Bana sıkacak. Evet. Alan alır. Öyle bir durumdayız. Büyüteç çıksın bir tane ya. Tamam. üçe iki. Okey. üçe iki. üçe iki. Okey. üçe iki. Dördüncü fişek gerçekmiş. Birini attık. İkincisini de attık.
Üçüncüsünü de attık. Geriye dördüncü kaldı. Dördüncü de gerçekti. Sayonara Water, Waitl. Adios amigos. Aa, oyundan attı beni. Şerefsiz. Kaybedince direkt oyundan attı. Vay hain vay. Neyse, pompalı ruleti de böyleydi. Devamı gelecektir. Kendinize iyi bakın. Yorum atın, like atın, abone olun. Zaten bunları siz benden iyi biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.